Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine buzağımızın yanındayım. Oyun yapıyor. Gel oğlum. Sakin ol genç. Evet. Tavuklar burada mı? Değil. Şöyle lohmanımızı saldık. Buradan. Burada yem kırma makinamız. Bak. Ne yapıyorsun oğlum burada? Neredesin lan? Niye kaçtın? Şöyle. Burada var. Tavuk horozlarımız. Traktörün altında gölgede yatıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz lan? Evet. İki danamız burada. Diğer odada bir buzağı var. Danalar güzel ama. Şöyle inekleri de göstereyim. Gezin oğlum sen de. Ne yapıyorsunuz gençler? Bayağı bir hayvan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 1, 2, kaç tane var? 2, 4, 6. Burada ve 10 tane var yani böyle. Bu tosun, bu tosun. Aslanım benim. Heh. Tamamdır. Gezin oğlum sen de orada. Şöyle size ambarı göstereyim bizim. Ambar da var burada. Buğday, arpa. Yazın ekip biçtiklerimizi buraya atıyoruz. Şöyle. Burası şöyle ağzına kadar doluyordu. Ama tabi kıştayız. Hayvanlara veriyoruz. Arpa var, buğday var.
Biz bütün olarak vermiyoruz ama ilk önce yem kırma makinesinde kırıyoruz. Sonra veriyoruz. Evet, saat şu an kaç? 12.30 falan. Rızamız da acıktı. Sütü getireceğim şimdi sana. Tamam mı? Ama yem ye biraz da. Yeme alış bakalım. Şöyle. Horozumuzun da sesi bayağı gür. Oo. Yeşilci tavuğumuz yatmış yumurtlamaya. Evet arkadaşlar. Yeşilci tavuğumuz bu senenin ilk yumurtasını atacak galiba. Şöyle bakayım. Sessizce gidelim. Kalkmış hayvan. Korkuttuk hayvanı. Korkuttuk hayvanı ya. Yumurtlamaya çalışacaktı hayvan herhalde. Şöyle. Horozumuzun da sesi bayağı gür. Diğer lohmanlar ara sıra kavga yapıyorlar. O kadar da olacak yani. Motorumuz kaçlık diye soranlar olmuş. Dünkü videoda söylemiştim 95'lik diye. İçini de göstereyim. İşi biraz dağınık ama kusura bakmayın. Şu an bu motor güzel ama kötü yanı viteslerin ortada olması. Koltuk da burada geçmeye yer kalmıyor. Eşeğe biner gibi motora biniyoruz. Yer kalmıyor, önden geçmelik. Depoda yarım olması lazım, demin bakmıştım. Şöyle arkaları göstereyim. Tavsiye ederim. Burada da taze sarımsaklarımız var. Evet, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Asalete bak ya.